Herkese merhabalar. Öncelikle geçmiş bayramınızı kutluyorum. Evet, biraz gecikmeli bir mesaj oldu ama yine de geçmiş bayramınız kutlu olsun. Benim buraya geldiğimden beri ilk geçirdiğim bayram oldu. Yani Amerika'ya yerleştiğimden beri diyebilirim. Yaklaşık 8 aydır buradayım. Biz de ailelerimizle Zoom üzerinden bayramlaşmış olduk. Dünyada korona devam ettiği için biz de markete gidiyoruz sadece ve gerekli durumlarda aslında dışarı çıkıyoruz. Videomuzun konusu Amerika'da diploma denkliği. Bu aslında çok sorulan bir soru. Yani benim de Avrupa'da acaba Türkiye'den aldığım diploma geçerli mi? Veya Amerika'da bu diplomam geçerli olur mu? Yani buradaki bir lisans mezunu gibi ben de sayılır mıyım acaba diye düşünüyordum. Ben kendi tecrübemi sizinle paylaşmak istiyorum bu noktada. Öncelikle tabii lisans ve sonrası için geçerli şu an paylaşacağım şey. Lisanstan sonra diyelim ki bir şekilde Amerika'ya taşındınız veya burada master yapmak istiyorsunuz ve sizden transkriptinizi öncelikle okul istiyor. Tabii ki Amerika dışında, yani bu Avrupa'da da yaşamışsanız daha önce veya Avrupa'da okuduysanız da nerede olursa olsun Amerika dışında aldığınız transkriptinizi mutlaka burada bir denkliğini almanız lazım. Ve peki bu denklik nasıl alınıyor? Şimdi öncelikle transkriptten başlayalım. Transkriptinizin tabii ki resmi bir transkript olması, mühürlü ve ıslak imzalanması önemli. Bunun tabii aynı zamanda İngilizce çevirisinde olması gerekiyor. Şimdi hani gülmeyin, işte üniversiteden transkriptimizi aldık, Türkçe tabii ki İngilizcesi yanında geliyor zaten. Çeviride ne alaka demeyin. Çünkü benim mezun olduğum okuldan ben İngilizce çeviri yaptırmak durumunda kalmıştım. Bana Türkçe olarak transkriptim verildi ve sonra da bununla uğraşmanız gerekiyor. Öncelikle diyelim tamam, transkriptinizi resmi bir şekilde üniversitenizden aldınız. Tabii bizdeki gibi aslında böyle gayet şeffaf işte dosyaya koyup tamam transkriptimi de aldım, bu işi de tamamladım, bir tik atabilirim demeyin. En önemli şeylerden bir tanesi, eğer transkriptinizi Türkçe ve İngilizce resmi olarak alabiliyorsanız okuldan ne güzel. O zaman bunu hemen zarfa koyuyorsunuz ve bunu mutlaka mühürlü olarak size teslim ediyorlar. Diyelim ki transkriptiniz sadece Türkçe olarak size verildi ama İngilizcesi yok. Yine de üniversiteden aldığınız resmi belgenin mutlaka ve mutlaka İngilizce transkript olmadan da olsa zarfta mühürlü bir şekilde size teslim edilmesi lazım. Genellikle buradaki üniversiteler tabii haklı olarak bizim Türkiye'den ya da nereden transkriptini aldıysanız o üniversiteden direkt kendilerine göndermesini istiyorlar. Bazen tabii mümkün olmayabiliyor. Hem mesafelerden dolayı hem bazı üniversiteler hızlı aksiyon alamayabiliyorlar bu noktada. O zaman tabii şeyi de kabul edebiliyorlar. Yani özellikle şu an mesela korona sürecinde birkaç yerde okuduğum kadarıyla da yani sizin eğer elinizde varsa sizin tarafınızdan gönderilmesini veya şu an bu sanıyorum korona zamanı için geçerli bir şey ama ben yine de paylaşayım. Eğer önümüzdeki dönemde başvuracak olan kişiler varsa aranızda bazı üniversitenin sitesinde üniversitenizden İK aracılığıyla kurumsal e-mail adresinden olması tabii şartıyla Başvurduğunuz üniversiteye de gönderebiliyorsunuz. Belki dediğim gibi de korona süreci için geçerli olabilir. O yüzden siz yine mutlaka mutlaka tabii ki de üniversitenizin, yani başvuracağınız üniversitenin web sitesine girip mutlaka bakın derim. Transkriptinizin dediğim gibi eğer İngilizcesi yoksa da bunu lütfen Türkiye'de çevirtmeyin. Bu gerçekten hani benim yaşadığım bir şey. Ben daha önce tabii ki de üniversiteden sonuçta transkript ben de almıştım zamanında. Ve elimde İngilizcesi olması açısından da çok sevdiğim bir arkadaşım aracılığıyla çevirtmiştim. Transkriptimin hani burada acaba lisansımın denkliği var mı yok mu? Bunu görmek istedim kendi eğitimim açısından buradaki. Maalesef ki Türkiye'de daha önce çevirtmiş olduğum İngilizce transkriptim aslında burada geçerli olmuyor. Diyeceksiniz ki noter tasdikli vesaire, milli tabii ki de tercümana gidip işte çevirtiyoruz. Ama üzgünüm. Burada da çünkü kendilerinin aslında bir bunun için kurdukları bir kurum var. American Translators Association olması lazım. Tekrar kontrol edeyim. Evet, doğru. Güzel. American Translators Association. Bu ATA diye de geçiyor. Ve ATA member olan, yani ATA bu kuruma üye olan yeminli diyelim hani tercümanlara aslında çeviri yaptırmanız lazım. Ama merak etmeyin, o oraya geleceğiz işte bir de bu çeviriler nasıl olacak diye düşünmeyin. Çünkü aslında çok kolay. Online hizmetleri var ve hemen gönderiyorsunuz. Transkriptinizi birkaç gün içerisinde elinize ulaşıyor. İsterseniz ıslak imzalı da alabilirsiniz. Ve çok cüzi rakamlara gerçekten bu hizmeti yaptırıyorsunuz. O yüzden içiniz rahat olsun. Peki tamam, transkript işleri tamam diyelim. Mühürlü zarfı da gönderdiniz. Bunu aslında üniversite tabii ki de yani master yapacağınız, özellikle bunu tabii lisans sonrası için konuştuğumuzdan dolayı ve muhtemelen doktora programlarında da böyledir diye düşünüyorum. Bu mühürlü zarfınız üniversitenin eline ulaştı diyelim. Denklik açısından da sizlerden course by course, yani ders ders veya çok basic, yani çok böyle genel bir aslında basit bir değerlendirme raporu istiyorlar. Bu değerlendirme raporunu ise alabileceğiniz kurumları zaten genellikle web sitesinde paylaşıyor oluyorlar. Bunların listesini veriyorlar sizlere ve diyorlar ki tamam hani buraya gidin ve buraya evraklarınızı, transkriptinizi gönderin. Onlar da size bir değerlendirme raporu versinler. İstedikleri şekilde işte temel bir rapor istiyorsa eğer üniversiteniz ne güzel, hay hay, o zaman çok daha uygun bir fiyata. Sanıyorum 70-80 dolar civarında bir fiyata halledebiliyorsunuz bu işi. Bazı üniversiteler sınıf sınıf çok daha detaylı bir değerlendirme raporu isteyebiliyor. O zaman da sanıyorum 150 dolar civarı veya üzerindeydi. Yaklaşık böyle bir meblağa bu işi halledebiliyorsunuz. Ve bu değerlendirmeyi yapan, yani bu evaluation'ı yapacak olan kurumlar da zaten direkt kendileri bu raporlamayı yapıp size değil üniversitenize. Yani başvuracağınız üniversiteye kendileri yolluyorlar. Tabii ki siz adresini vesairesini veriyorsunuz başvuru formunda. Bu işler aslında burada o kadar zor değil ama hani Türkiye'den bir şeyler halletmek veya getirtmek vesaire bunlar zor oluyor, kolay olmuyor. O yüzden eğer planlıyorsanız ve daha önceden aklınızda böyle bir fikir varsa ben Türkiye'den gelirken bunları yanınıza alın derim. Benim durumum daha farklı olduğu için ben buradayken bu işleri Türkiye ile bağlantı kurarak halletmek durumunda kaldım. Çünkü ben daha sonradan burada eğitim anlamında burada bir şeyler yapabilir miyim diye araştırmaya başladım. Bunlara ihtiyaç olduğunu öğrendim. Dediğim gibi Aslında çok da zor işler değil ve Amerika'da tabii ki de diplomamızın aslında denkliği var. %100 ben bunu tabii ki garantisini veremiyorum sizlere. Ben sadece kendi tecrübemi sizlerle paylaşabilirim. 4 yıllık bir okul okuduysanız özellikle ders ders zaten değerlendirme raporunda çıkıyor. Buradaki herhangi bir lisans mezunuyla eşit olduğunuzu gösteriyorlar bu raporda. Bu video aslında biraz daha dediğim gibi lisans sonrası bir bilgilendirme oldu. Yani burada daha sonra master yapmak isterseniz lisanstan sonra veya hani buraya geldiniz bir şekilde yaşamak için ve ne yapacağım diye düşündünüz ve hemen iş bulamadınız diyelim. O zaman bir master'a başlamak istiyorum dediniz. Bunlar ihtiyacınız olacak şeyler. Bunun dışında burada sertifika programları da tabii var. Onlara da dahil olabiliyorsunuz. Onlar için de yine aynı şekilde değerlendirme raporu, yani burada denklik aslında dediğimiz denkliği almanız ve aynı zamanda transcriptinizi yine aynı şekilde göndermeniz gerekiyor. Videolarımın bir tanesinde aslında sizlere kendi alanımdan da bahsediyor olacağım. Tabii ben kimim onu biraz hakkımda bölümünde yazmıştım ama Almanca ve İngilizce öğretmeniyim ben ve Türkiye'de üniversitede öğretmenlik yapmıştım. Ben de o yüzden İngilizce öğretmenlerine özel bir aslında video çekiyor olacağım. Türkiye'de İngilizce öğretmeni olup buraya geldiğinde meslektaşlarım öğretmenlik yapabilirler mi? Bu sorunun cevabını vereceğim. Amerika'daki denklik sistemiyle ilgili aslında böyle kısaca bir bilgi verdim. Umuyorum sizlere faydalı olmuştur. Çok uzun uzun anlatmak gereken bir konu değil aslında. Bu çok basit. Başvuracağınız okulunuz belliyse eğer gerekli evrakları web sitesinden zaten bulabiliyorsunuz. Bizde aslında çoğu kişinin belki de bilmediği ya da hani benim belki de daha önceden bilmediğim bir şey, en önemli şeylerden bir tanesi zarfın üniversite tarafından size mühürlü olarak kapalı bir şekilde verilmesi. Bu çok çok önemli çünkü genellikle burada sizlerden bu tarz önemli yani resmi evrakları kapalı zarfta mühürlü olarak istiyorlar. O yüzden lütfen unutmayın, aldığınız evrakların mühürlü bir zarfta olmasına dikkat edin diyorum. Umarım sizler için bu video bilgilendirici olmuştur. Daha sonraki videomda da yine Amerika ile ilgili, buradaki yaşantı ile ilgili olan sorularınızı, daha doğrusu merak ettiğiniz konuları cevaplıyor olacağım. Yorum bölümünde de sorularınız varsa yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince ilerleyen videolarda onları da cevaplamak isterim. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, iyi günler.